Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz Fizikle Kal YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik çarpma işlemi gerçekleştireceğiz. Yani bir başka adıyla kafadan çarpma işlemi gerçekleştireceğiz. Hazırsanız çarpma işlemlerimize başlamadan önce ne yapıyorsunuz? Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Evet, şimdi 12 ile 18'i nasıl çarpıyoruz arkadaşlar? Pratik olarak kafadan ona bakıyoruz. Şimdi ne yapıyorum? Buradaki birin bir fazlasını alıyorum. Kaç etti? 2. 1 ile 2'yi çarptım arkadaşlar. 2. Buradaki 2 ile 8'i çarptım arkadaşlar. 16. Dolayısıyla gördüğünüz gibi 12 ile 18'in çarpımı kaç etti? 216 olarak karşıma çıktı arkadaşlar. 25 ile 25'i çarpıyorum. 2'nin bir fazlasını alıyorum. 3. 2 ile 3'ü çarpıyorum. 6. 5 ile 5'i çarpıyorum. 25. O zaman 25 ile 25'in çarpımı kaçmış sevgili arkadaşlarım? 625. 36 ile 34'ü çarpıyorum arkadaşlar. 3'ün bir fazlası 4. 3 kere 4 12 diyorsunuz. Süper. 6 ile 4'ü çarptınız ne diyorsunuz? 24. Harikasınız. Dolayısıyla gördüğünüz gibi 36 ile 34'ü çarptım. 1224 olarak karşıma ne yaptı? Çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çarpma işlemi arkadaşlar hesap makinesinden daha hızlı, daha pratik. Geldim 57 ile 53'ü çarpmaya arkadaşlar. 5'in bir fazlası duyamadım kaç? 6 diyorsunuz. Süper. 6 kere 5 30 diyorsunuz. Harikasınız. 7 ile 3'ü çarptık kaç etti? 21. Süper. Dolayısıyla 57 ile bakın 53'ü çarptım. Kaç olarak karşıma çıktı? 3021 olarak karşıma çıktı arkadaşlar. Geldim 84 ile 86'nın çarpımına. 8'in bir fazlası 9. 8 kere 9 72. Harika. 6 kere 4 6 ile 4'ü çarptım. 24. Dolayısıyla 84 çarpı 86 kaç yaptı arkadaşlar? 7224 olarak karşıma çıktı arkadaşlar. Geldim daha büyük bir sayıya. Kaç? 106 ile 104'ün çarpımı. 10'un bir fazlası 11. 10 ile 11'i çarptım kaç etti? 110. Süper. 6 ile 4'ü çarpıyorum kaç etti? 24.
Dolayısıyla 106 ile 104'ün çarpımı kaçmış sevgili arkadaşlar? 11.024 olarak karşıma çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar pratik bir çarpma işlemini sizlerle ne yapmış olduk? Paylaşmış olduk. Hocam bu tüm işlemlerde geçerli midir? Küçük bir püf noktası var bu işin. Onu fark eden arkadaşlarım da yorum kısmında ne yapabilir? Bunu yazabilir. Hepinizi çok seviyorum. Ve ne diyoruz arkadaşlar? Fizikle kalın diyoruz.